Evet, tezgah geldi. Ay bir bakayım şu tezgaha. Çekeyim. Çok güzelmiş. Orada tam anlayamadım ne oldu da bak şimdi daha güzel oldu.
Ya bu şimdi daha güzel oldu.
Daha güzel olmuş. Elinize sağlık. Çay isteydiniz.
Bir şunları bir ayarlayayım da.
Tamam. Evet abi.
Şey açık mıydı daire?
Daha günaydınlar efendim. Çok güzel olmuş. Tezgaha baktım ha şimdi de. İnsan şimdi orada çok anlayamadım da gösterirken küçük bir şeydi. Hani parçalardan bakıyorsunuz ya. Ama şu anda çok hoşuma gitti. Memnun kaldım. İnşallah koyulduğunda daha da güzel olacak. Çok şükür. Bu kadar oldu ya. Sanki bana göre şu anda her şeyi bağışlamışlar gibiyim. İnsan mutlu oluyor. Emin olun çok mutlu oluyor. Önce sağlık ama gerçekten. İdris sen buralarda mısın? Hemen gitmeyeceksin değil mi? Bir acık o şey markete gideceğim ama önce bir yukarısı yapışı olsun da bir markete gidip gelmem lazım. Bize yardımcı olan çocuk vardı sağ olsun. Azıcık bekler de marketten toz eksiklerimi alacağım. Geleceğim. Güzel olmuş, güzel. Bir de şuraya dedi ki söylemiştir ince.
Ha, aradı beni de görüş.
He, ince bir tane.
Bir ölçü alacağım oraya da.
Aa, güzel olmuş. Ay bunu bu bir yüksek mi yapmış?
Nasıl abla?
Bayağı yüksek mi olmuş bu? Bana böyle geldi. Hani bulaşığı yıkarken.
Yok, standart aslında ölçüler de.
Değil mi? Ayaklarını biraz küçültecek, yapacak bir şey yok. Şeyden dolayı dedim hani şimdi biz yıkayacağız ya.
Hı.
Boyu çok uzun olmayınca. <laughs>
Normalde standart, şimdi bulaşık makinesi falan.
Ay yok yok sizin değil bu şey ayarlaması, eşimin ayarlaması.
Evet, biraz yüksek olmuş gibi.
Altına indirse olur mu?
Daha olmaz mı? Mobilya takıldıktan sonra.
Ay düşünmedi. Hiç de bakmadık biliyor musun? Burada çok kolay yıkayabilecek miyiz acaba?
Yaparsınız.
Yıkanır herhalde.
Yıkanma.
Azıcık daha şöyle aşağıda olsaydı iyiydi ama.
Ya çok değil, bir iki üç santim indirebilir zaten en fazla. O da çok etkilemez yani.
Tamam. Ölçmedi de. Neyse. Bende de hata var. Neyse, aşırı da yüksek değil ama yine de. Boyu kısa olunca <laughs> iş farklı.
Evet, evet.
O kendi boyuna göre genelde ayarlama yapıyor.
Ay birden böyle bir heyecanlandım. Neden dedim böyle yüksek oldu? Oysa ki yerde yapılmadı ya, yeri de söktü. Şimdi yine yükseltecek yeri de. iki santim biraz yüksek olmuş. iki santimde de çok kayıp yok yani. Bakalım Allah'ın izniyle o yeri de yapınca biraz daha uzarız zaten yukarıya. <laughs> Yapılır. Çok da alçak olmuyor işte. Alçak olunca da belin ağrıyor. Aşırı yüksek olursa da kolun ağrıyor. Dengesini bulmak zor. O da diyor ki haklı, bulaşık makinesi nasıl girdireceğim altına diyor. Daha yüksek diyor yani. Onu yüksek tutmak zorundasın mecburen diyor. Ayaklar da var tabii ister istemez yerden kaldırdı. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Ama güzel oldu. Rengini beğendim. Koyulunca böyle sanki mutfak tam ortaya çıkmış gibi oldu. Hoşuma gitti. O arayı kırdığımız araya da yapılacak incecik bir mermer, mermerit yine, çünkü neden derseniz yapılması gerekiyor mecburen. Bu şeyden dolayı, o yerin durumundan dolayı yüksek oturma odasının yeri yüksek çıktı. E, mutfakta alçak çıktı. Bu sefer ikisini bir dengelemek için araya öyle bir şey yapacağım dedi. Bakalım. Çok kalın da istemedi. Ha, ikisinin bir şekilde birbirini dengeleyecek işte. Araya öyle koyulacak. Allah izin verirse. Bakın hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, çok şükür dediğim gibi yukarısı oldu. Bir an dedim ki o yaptığınız mermeritten dedim hani şey de olur mu? Bu duvarı da yapar mıydınız? Hani çok pahalıya mal olur abla dedi. Gerek yok. Aynı fiyata gelir sana dedi. Bunu biz kaça aldık? sekiz küsürdü. Daha da dedi şey olur. Gerek yok. Dedi hani normal büyük taşlardan mermeritli taşlar var dedi. Onlardan alırsınız dedi. İçinde aynı bunun gibi goldlu olan dedi. Yaparsın dedi yani bunu duvara yapar, eşin de yapar dedi. Yapar dedim zaten, yapmaz değil dedim. Ondan sonracığıma neyse ki öyle anlaştık şimdi. Yarın akşam da Özgür köyden gelince şeyi takacak, çeşmeyi takacak. Bu arada şey diyeceğim. Ya kadını ben gönderdim dün anneme, ablama. Gitmiyordu. Normalde ev sıcak zaten diyor. Ben çünkü onun e, e, ısıtıcısı hep yanında. İki gözünde açtım rahatlıkla ısınıyor. Hiçbir şey kapatmayın dedim. Gece bile yanıyor. Hiçbir şekilde kapattırmıyorum ve içerisi şu anda görseniz sıcacık. Ben o gitmek istemiyordu. Ben gönderdim. Çünkü kadın evini istiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yani evinde kalmak istiyor. Ha diyorsunuz ki kadını perişan etti. Bu kelime ne ya? Nasıl perişan etti? Perişan olan benim şu anda. Ben perişanım aslında. Kendi kendimi perişan ettim. Nasıl perişanlık? Yani şaşırdım.
Onca laf ediyor, perişan. Ben nasıl perişanım size onu da söyleyeyim yani. Ben burada bakın kaç tane tencerem var. Yemek yapıyorum. Günlük yapmak zorundayım. Yetmiyor. Ve ben burada hem çalışmak zorundayım. Eşim şimdi yukarıda işi olduğu için bana genelde beni burada tek bırakıyor. Sabah kaçta geliyorum? Akşam dokuzda kapatıyorum. Düşünün, benim perişanlığım daha beter. Daha beter. Ben onları aç bırakmayayım diye çabalıyorum. Öğlen, sabah, hepsini, akşam hepsini düşünüyorum onların yemeklerini. Ne demek sanki hiç düşünmüyormuş şimdi konuşuyor. Öyle bir konuşulmuş ki Melek bakmıyor, senin yanına attı. Başına annesi ya. O kelime nasıl kullanıyorsunuz? Annesi. İki yanına gitmiş oluyor. O doğalgaz yapılınca sizce gidecek mi o kadar? Onu mu görüyorsunuz? Evinden çıkası gelecek mi zannediyorsunuz? E şu anlık şöyle gezmesini ben istedim ya. Nece ablam gelse ona da gönderecektim hava alsın diye. Onun hoşuna gitmiyor mu zannediyorsunuz? Götüren yoktu önceden de gidemiyordu. Niye götüren yoktu? Emine sürekli çıkıp gitmek istemiyor. Ben götürmeyeceğim, etmeyeceğim. Almaya da gelmek istemiyor. İstemediği için de kadın gidemiyordu. Ben de buradaydım yani. Önceden kendi evimdeydim. Ben onu sık oralara götüremiyordum yani. Şimdi gidiyor diyor. Onca laf atmışlar. Ne biçim şey ya. Bir insan <coughs> empati kurar. Perişan olan benim şu anda. Bende ne sinir sistemleri kaldı. Yorgunluktan ölüyorum zaten. Her tarafa koşmak zorundayım. Hepsiyle ilgilenmek zorundayım. Bunu insan insana yapmaz ya. Bu konuştuğunuz kelime perişan etti kadının. Perişan eder miyim ben anacığımı? O benim başımın tacı. Ne demek perişan etti? Böyle bir şey mi olur? Kızının yanına gidince perişan mı oluyor insan? Kızının yanına gitti sonuçta yani. Laf sokmanın şeyi alemi yok ki dedim zaten. Bir müddet anne gitme dedim. Tamam gitme. Senin her gittiğinde ben bu lafı duyacaksam gitme anne. Ben seni göndermiyorum tamam dedim. Göndermiyorum dedim ya, açık ve net yani. Çünkü onu ben gönderdim. Bir önceki gidişini de ben gönderdim. Sırf dedim ki evde sıkılmasın. Az gitsin, gezsin, hava alsın. Bu kadının üç günlük dünya bugün yürürken iki gezsin yani. Bu gözüne çok battı birilerinin. Nedense kızının yanına gitmesine çok battılar. Siz nasıl bir insansınız ben bilmiyorum ki. Anne gibi görmeyen bu yorumları yapan demek ki anası hiç değil. Ee, şey verince bana olunuyor. Ev bark verince bana olunuyor. Siz öyle mi zannettiniz? Benim önceden ev barkım mı vardı anama sahip çıkıyordum. Böyle bir şey mi var yani? Bana vereceği bir şey mi vardı da sahip çıkıyordum? Böyle bir çok yanlış şeyler. Çok yanlış. Böyle bir insanı yani gördüğümde o yorumlar bana geliyor. Gelmiyor zannetmeyin. Geliyor. O kadar ki iğrenç bir yorumlar ki benim ne perişanlığım ne şeylim kaldı. Daha neler söyleyeceksiniz de fırsatını bulamıyorsunuz. Ben farkındayım. Daha neler söylersiniz siz. Bunu anneme yani söylesem kadın zaten üzüntüden mahvolur ya. Benim çocuğuma ya, çocuğa bile takmışsınız. O çocuğu da ben zorla yolladım biliyor musunuz? İnternet yok çünkü ablamın evinde şu anda giremiyor. Anne dedi, çocuğum dedim evde usta var tek kalmasın diye evde oturuyor. Dedim çocuğum sen git ne olur git az. Az git. Ben şimdi aşağıdayım sen yukarıdasın. İlla ki bir şey olacağından değil ama şimdi aklım onda kalmasın dedim. Çocuğum sen git ne olur.
En azından şuraya bir git dedim. Zorla gönderdim. Seviyor teyzesini, sevmiyor diyemem yani. Ben çocuğumu hangi zaman engel koydum ki? Gitme dediğimi hiç gördünüz mü? Ben çocuğuma hiç karışmadım ki. Hem bu da barıştılar diyor. Barışmadık canım. Barışmadık. O dediğiniz ölçülerde değiliz yani. Ama tabii ki konuşma annem konusuysa konuşurum. Bana gelmeyse tabii ki onu bana sordu, konuşurum. Niye konuşmayayım? Bu kadar da değil yani. Bu kadar da değil. Kanlı bıçaklı da değilim bu kadar yani. Adam bana bir şey sormuş. Ben böyle bu kadar suratsız hiçbir zaman olamadım. Kimseyi tanımayayım hesabına hiçbir zaman giremedim. Ben böyle bir kişi değilim. Beni oraya doğru çekmeyin. Ne olur çekmeyin. Öyle bir insan değilim. Konuşursa konuştum. İnkar ettim mi? Etmedim. Ama gidiyorum evine de işte geliyorum dedim mi? Demedim. Böyle bir şey yok canım. Öyle bir şey olsa zaten söylerim. Neden hep çekiniyorum zaten? Ben şimdi böyle yaparsam yarın öbür gün siz yine taşları bastırır benim üstüme koyarsınız. Bundan çekindiğim için elimden geldiği kadar herkesle mesafe. Mesafe her zaman iyidir. İyidir yani. O perişanlıkları konuşuyorsanız. Ya Sercan'a kadar ya. Çocuk bana gelirse evde ne yapsın, tek başına ne yapsın? Yanıma geliyor. İki bir şey yaptıysa ona bile laf atılmış. Onu da gördüm. Ona bile laf. Mele onun evinde yapıyor hesabı. İsmimi kullanmazsa gerek yok. Kimin yanında yapıyor hesabı. Ya çocuğa ben iki süpürttürdüm. Ne yaptırdım? İki süpürdü yani. O çocuğa niye öyle yükleniyor? Ben bilmiyorum ki. Benim yüzümden olduğu için sinirleniyorum. Yani benim yanımda diyerek bu kadar batırdığınız için sinirleniyorum. Yapmayın ya. Vallahi yapmayın. Çok yazık diyorum. Çok yazık. Herkesi üzmekten, herkesin derdi kendine yeter. Ben tutup da size her şeyimi burada açıklayacak halim yok yani. Herkesin yapısı farklı. Zaten anlatsam benim için siz ağlarsınız. Yemin ederim siz ağlarsınız. Bana kalmaz yani. Siz ağlarsınız. Sen bu kadar bu halde misin diye. Yani ben iyice zaten çökmüş bir durumdayım şu anda. Uğraşıyorum, bir şeyler için didiniyorum, yapmaya çalışıyorum, kendimi ayakta tutmaya çalışıyorum. Mecburum. Ben de çalışmaya mecburum. Ha eşi var. Eşi olunca ne oluyor yani? Çalışmak zorundayım, zorundayım yani. Bunun ötesi yok. Multimilyarder bir insana sahip değilim karşımdaki insan için diyorum. Ama elinden geldiğince bir şeyler için çabalıyor yani. Durum hani çok öyle zengin şu bu ayaklarına girmedim hiçbir zaman. Hiçbir zaman böyle bir insan arayışında da bulunmadım. O yüzden de çalışmak zorundayım arkadaşım. Öyle bir konuşuluyor ki sanki benim burada bir iş yerim var. İş yerimin her şeyi bana ait. Yapmak gereken her şeyi bana ait. Ödemesiydi, her şeyi düşünün yani. Esnaf olmayan da bunu bilemez zaten. Ne demek istediğimi anlayamaz. Ne gideri var gibi düşünüyor. Bu şeylerin her şeyin gideri var. Elektriğiydi, suyuydu. Her şeyin gideri var, gideri. Kirasıydı. Bunlar kime bakıyor? Bana bakıyor. Düşünün yani bir elektrik bir milyar küsürden aşağı gelmiyor. Siz bir hesap edin bakalım. Kiram üç. Onu da hesap edin. Onun şekeriydi, çayıydı. Bunu da bir hesap edin. Bunlar hep yerine koyulacak. İçeceklerim ayrıyeten yine kuşburnu şunu bunu hepsini alıyorum. Burası bir iş yeri. Bunun sodasıydı işte, e, Ne der, flaşası, her şeyini. Bunları karşılıyorum. Bunları neyle karşılayacağım ben? Ben kazanacağım, karşılayacağım. Çünkü hepsine eşime bakamam yani. Burası benim iş yerim olduğuna göre bakamam yani. Bu arada tabii anacığıma da destek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ha birileri demiş ki parasını demek ki Meleğe harcıyor ki e, kadın sana en eskileri getirdi. Ya siz böyle bir, benim anamın kalbi o kadar ki saf yüreklidir ki. Emin olun onlara daha çok değer verdiği şeyleri getirmiş. O kadar değer veriyor ki atmaya kıyamaz. Yıllardır kullandığı şey. Hayatta kıyamaz. Ben kullanmayacağım, onu da biliyor. Yani tutuyor. Her zaman bana da öyle getirirdi ki. Ben hiçbir zaman demedim ki. O da dediğini sanmıyorum. Ablam da bu eskiyi bahane buldu getirdi dediğini sanmıyorum. Ama siz öyle bir kimileri nifak, nifak sokuyor ki araya. Sanki kadın o kadar sen dilim de dönmüyordu artık. Geceden beri çünkü o kadar sinirlendim. Ya o kadının yüreği saf. Onunla olsun ne olursunuz. Ne olursunuz oraya yazarken eskileri getiriyor hesabı yapmayın. En değer verdiği dantelleri. Annem çok sever danteli. Danteli sever, saklıyor onları. Hayatta vermez kimseye. Onu ancak bize veriyor işte. Ben onu her zaman ne getirdiyse almışımdır. Başörtüsü, değer verdiği ne varsa, çocuklarına neyi varsa, elinde ayağında ne varsa veriyor. Veriyor yani. Siz nereden biliyorsunuz ki ben annem için ne yaptığımı da o kadar rahat konuşulmuş ki. Melek her şeyini yiyor hesabı. Kadını bu hal. Çok yazık diyorum. Bu kadar günah almak çok yazık. Tanımadınız diyorum ya, bak karşımda sadece şurada beni gördüğünüz kadarım ben. Geldiniz sordunuz mu çevreye nasıl bir insan bu? Bu anasını yiyecek insan mı? Nasıl tarzda bir insan? Bakmayacak bir insan mı diye. Hiçbir kimseden aldınız mı benim adıma yani? Bu bakar mı eder mi diye. Ben onun gözünün içine bakıyorum. Gece kalkıp nefesini nefesine bakıyorum ki Allah korusun bir şey olmadı inşallah diyerek hep yüreğim elimde. Sabah da öyle. Hep yoklarım odasına gece gündüz girerim ben. Ay. İnanın ki çok yorgunum. Çok yorgunum. Benim onu sevdiğim kadar hiçbiriniz diyorum. Bak anne sevgisi olana bir şey demiyorum. Herkes o sevgide olamaz. Olamaz. Beni tanıyan çok iyi bilir. Aşırı olduğumu iyi bilir. Çok yazık yani. Çok yazık diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum size. Ne diyebilirim ki? Ona bir şey olmasın. Şu evini bir görsün istiyorum. Çok hoşuna gidiyor çünkü. Onu görsün. Başka hiçbir şeyde gözüm yok. Usta geldi daha şimdi. İşini bitirmiş yukarıda. Bir de halledeyim. Gidiyorum dedi.
Ya insan işte diyorum ya, alınıyorsun. Ondan sonra diyorlar ki sen açıklama yaptın. Açıklama yaparım tabii ki. Sen beni mecbur bırakıyorsun. Üstüme oynuyorsun sürekli. O kadını niye öyle şey düşünüyorsunuz ki hani? O benim her şeyim dediğim gibi. Ben onu gece gündüz takip ediyorum. Onu ben yapmacık yok bana ev verdi diye yapmıyorum. Böyle bir şey yok yani. Beni tanıyan zaten bilir. Böyle bir şey yapmayacağımı da çok iyi bilir. Hayatta yapmam. Nasıl olacaksa yeter ki o iyi olsun. Evini bir görsün. Şöyle güzelliğine çok heves ediyor. Şöyle bir temizleteyim, en azından temizleyelim. Onun da içi açılsın. Benim tek isteğim onun mutluluğu. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hani şu dünyadan gidecekse de mutlu gitsin istiyorum. Hiçbir şeyde gözüm yok. Onun yeter ki sağlığı yerinde olsun. O iyi olsun. Üşüyecek diye yarım oluyorum. Sürekli o şeylerine bakarım. Üşüyor mu, üşümüyor mu? Takip ederim. Olmadı benim odam daha şey küçük, daha çabuk ısınıyor. Oraya alırım, orada ısıtırım. Soba daha çabuk ısıtıyor. Yani ben onu elimden geldiği gözümden sakınıyorum. Ben o istiyorum ki evde takılı kalmasın. Azıcık şöyle bir hava alsın. Şimdi Necla'm gelse Necla'ma da giderim diyor. Gitme anne mi diyeyim? Ne diyeyim yani? Tamam dün ben gönderdim ama gitme mi diyeyim? Öyle şey de olmaz. Gitsin tabii ki, hava alacak. Sonuçta her zaman gitmiyor. Zaten soğuk olunca nereye gidecek daha? Soğuklar gelince hep evinde kalacak. Kadıncağız iki gezsin, iki gün görsün yani. Bu bir anne sonuçta. Kapıya atılmış gibi kapına geldi demek ne demek ya? Demek ki siz annenize böyle yapıyorsunuz bu yorumları yapan. Annem gelmesin diye göz atıyor. Resmen bekliyorsunuz yani. Kadın gelmesin yeter ki de ne anne ne baba demek ki sizin için. Önceliğiniz değiller. Benim için annem istediği saatte kapıma gelebilirdi. Hiçbir zaman dert etmedim. Esra'nın ettiğini de sanmıyorum. Sanmıyorum yani. Bir evlat bunu demez çünkü. Böyle bir şey düşündüğünü sanmıyorum. Nereden geldiler, şimdi niye geldiler gibisinden de düşüneceğini sanmıyorum. Evladı yani, evladı. Üç günlük dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Kimin önce gideceği de belli değil. Değil yani. O derim, kendim giderim. Belli olmaz yani. Allah korusun. Allah sağlıklı uzun ömür versin. Kırmaya dökmeye hiç gerek yok. Güzel anılmak en güzeli budur yani. Bir insanı konuşmadan önce şöyle bir tanıyın. Önce bir tanıyın. Onu söyleyen için diyorum. Hepiniz için demiyorum. Kusura bakmayın ne olursunuz. Hepinize demiyorum. O yorumları yapanlar için diyorum. Ha şimdi derler ki bak fırsat verdiniz. Tabii siz yapın. İstediğinizi söyleyin. Karşı taraf konuşmasın. Mümkünse konuşmasın. Siz yorum yapanlar, siz yapıyorsunuz ya bu işi şu anda. Neyse, Allah'a emanet olun. Daha fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Son kez şunu söylüyorum. Ne olur benim çocuğumu adını anmayın. Kötü olarak anmayın. O bir çocuk ya. dokuz yaşında bir çocukla çocuğu konuşuluyor ya. En çok zoruma giden bu. Benim bir kızım var. Benim çocuğumun kimseye ihtiyacı yok.
O çocuğumu ben gönderdim. Seviyor diyerek de bu lafları yemesi gerekmiyor. Kesinlikle de ben çocuğumun adını edilmesini istemiyorum. O benim her şeyim. Önce Allah, sonra işte annem ve kızım. Benim için çok en büyük değerlilerim. Dediğim gibi edilmesin çocuğumun adı. Ne yapsın? E, kapıdan şimdi teyzesi kovsun mu? Bunu mu istediniz? Yoksa içeri geldiğinde benim çocuğum ne yapıyor orada? Sadece oturuyor. Yaramazlık yapsa, ses çıkarsa zaten ben çocuğumu hayatta göndermem. Benim çocuğum dokuz yaşında bir çocuk yani. Zaten çok kalmadı. İnternet yok diyerek geri geldi. Hatta dedim kızım biraz otursaydın ne olurdu? Yok, internet yok, ben eve geldim dedi. Ya yapmayın. Yapmayın. Bacak kadar çocukla olsun gözleşmeyin ne olursunuz. Onun adını edip de beni de burada ne olur tedirgin etmeyin. O benim her şeyim. Adını anmayın. Anmayın. Tek isteğim bu.